Bütün çünkü sevgi pıtırcıkları bu turun içinde olabilir. Kimler? Alina Boz, Mithat Can Özer. Devam ediyoruz. Aslı Enver, Berkin Gökbudak, Mert Yazıcıoğlu, Dilan Çiçek Deniz, Burak Dakak, Leyla Tanlar, Kaan Urgancıoğlu, Burak Denizer, Aybüke Pusat, Furkan Andıç, Hera Aslan, e, Ozan Doğulu, Çağla Şikel, Nail Gönen'le daha ne olsun? İzleyelim.
Ben Kaan Urgancıoğlu'yla sevgilisine bayıldım.
Beni, ha.
Tarzını çok sevdim. Bakalım siz de sevecek misiniz?
İzleyelim.
Magazin turu başlıyor. Beyaz takımı ve sıfır makyajıyla havalimanında karşılaşıyoruz Alina Boz'la. Dupduru güzelliğiyle Portekiz'i de etkisi altına alıp dönmüş Türkiye'ye.
Alina Hanım mı değil mi? Nereden geliyor? İyi akşamlar Alina Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Nereden yolculuk?
Yeni yerim burası galiba.
Nasıl?
Yeni yerim burası <laughs> galiba.
Evet, buradayım.
Hep buradasın. İyi.
Reklam sizi gördüm. Bir merhaba demek istedim.
Merhabalar.
Nereden geliyorsunuz bu kadar kalabalık?
Portekiz, surf, kite. Sıcak orası tabii.
Alina Boz tatile tek mi gitti diye düşünürken bavul yığını arkasına itinayla saklanmış Mithat Can Özer'i görüyoruz.
Nasıl geçti tatil?
İyi vallahi güzeldi, hoştu.
Bayağı bütün eşyalar birlikte gitmiş.
Bir de yok ya, surf tahtaları var. Kite yapıyoruz da biz.
Hı hı. Tek mi gittiniz acaba?
Dikkat et. Yok Mithat Bey.
Ha, Mithat Bey'i göremedik. Önümde. Aa! Ben bir şey diyeyim mi Mithat Bey? Vallahi gök kusura bakmayın. Nasılsınız? Çok teşekkürler. Güzel bir tatil yaptınız. Şimdi Türkiye'ye döndünüz. Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mıdır?
İyi vallahi yolunda. Güzel gayet.
dört yıldır birlikte olan Alina Boz'la Mithat Can Özer'in evlilik nedeniyle ciddi bir kavga ettiği iddia edilmişti.
İlişkiyle alakalı bazen spekülasyonlar görüyoruz ama buradan sizi görmüşken de onları da yöneltmek istiyorum. Bu tartışma, kavgalı.
Hiç girme o konuya çünkü biliyorsun pek özel hayatımızla ilgili konuşmuyoruz.
Evet.
Ama gördüğünüz gibi buradayız.
Alina Boz ve Mithat Can Özer'le vedalaşırken Aybüke Pusat iniyor uçaktan.
Aybüke Hanım, Adana'ya konuşalım önce ama bir İtalya tatili de vardı da. Onu da sormak isterim.
Saat kaç biliyor musun?
Saat biri yirmi geçiyor.
<laughs> Çok yorgunum hakikaten.
<laughs> Evet.
Aybüke Pusat'la Furkan Andıç'ın yolları her yerde sen dizisinde kesişmiş, dizi aşkı gerçek. Aybüke Pusat'la Furkan Andıç da bu aşkı her seferinde inkar ettiler. Geçtiğimiz haftada birlikte İtalya'ya tatile gittiler. Sosyal medyaya yükledikleri fotoğraflar birlikte tatil yaptıklarını ortaya çıkardı.
Senin olsun ömrümü al ama şimdi saklanmalıyız. Haklısın, aşk bu suç değil ama belki aklanmalıyız.
Hayranları ise bu duruma isyan etti. Yıllardır aşklarını inkar eden Aybüke Pusat'la Furkan Andıç'a aşkınız devlet sırrı. Ünlü çift yine havalimanında görüntülendi. Apron'dan ayrı ayrı çıktılar. Tabii ki ilişki soruldu. Aybüke Pusat sorulara yanıt vermedi ama en azından yıllardır olduğu gibi sadece arkadaşız da demedi.
Aşk diyoruz, siz hep arkadaşlık diyorsunuz ama İtalya, Roma, Milano aşklar şehri derler. Bir hayırlı olsun diyelim mi size de?
Ee, Milano'ya gitmedik öncelikle. Biraz Google.
<laughs> İlişkiyi başta yani hani ilişki var diyebilir miyiz ya da diyelim mi?
<laughs>
Ya
Arkadaşız demeye devam edecek misiniz?
ben bunları hiç sevmiyorum. Bunu konuşmayı da sevmiyorum. Biz bugün güzel bir şey yaptık. Sadece o konuşulsun istiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben gidip
Aybüke Pusat'tan hemen sonra Furkan Andıç göründü kapıda. Biraz sinirli gibiydi.
sürprizle karşılaşmayın Furkan Bey, iyi geceler. Merhabalar. Gazeteci, nasılsınız? Aybüke Hanımlar şimdi bindi asansöre. Birlikte bir İtalya tatili vardı. Aşk başladı diyebilir miyiz? Sürekli arkadaşız diyorsunuz ama birlikte sürekli tatillere çıkıyorsunuz.
Dostum, e, İskenderun'dan geliyoruz. Şu an bunları konuşacak çok doğru bir zaman değil. Çok da yorgunum. Sağ ol anlayışın için.
Furkan niye bu kadar gergin? Sanki kavgaya biraz sonra birine dalacak gibi yürüyor. Öyle bir negatif enerji yayıyor.
Evet, evet.
Şimdi ikisi de bekarlar. E, yıllardır da var ortada bir şey. Neyi saklıyorsunuz? Evet, dizide başladı aşkınız, şey ilişkiniz, e, şey arkadaşlığınız. Sonrasında aşka dönüştü. Niye gizliyorlar? Çünkü burada da bir arkadaşımın aşkısın durumu var. Furkan Andıç bir ara Dilan Çiçek Deniz'le beraberdi. Dilan Çiçek'le de Aybüke Pusat çok yakın, çok yakında arkadaşlardı tabii.
Aynı güzellik yarışmasında bir de beraber güzellik yarışmasına katıldılar, derecelere girdiler, yan yana oturdular.
Evet, dereceleri de beraber. Arkadaşlıkları zaten güzellik yarışmasıyla beraber başlıyor.
Hiç dert ettiklerini düşünmüyorum.
Furkan, ama şöyleydi, Furkan, Dilan, Aybüke üçü beraber çıkıyorlardı dışarıya.
Hayatım on beş gün sonra üçü beraber yine aynı masada kafe içerler, kahve içerler.
Zaten, zaten sana şöyle katılıyorum. O artık böyle var ya bir şarkı.
Hayır, arkadaşımın aşkısı.
İşte sen arkadaşımın aşkısın falan.
Ha, geçmiş olsun.
O öyle hikayeler artık sadece şarkılarda kaldı. Öyle arkadaşımın aşkısın, yok yakınımın bilmem nesin falan artık çoğunun umursadığı yok bunlara, bu tür değerlere.
Peki niye sence bu kadar gerginlik, gizlenme, kaçma, yok Google'a bakın, yok burası yeri değil.
E işte onu söyleyeceğim. Ne işte niye bu kadar abartıyorlar?
Yeri neresi acaba bir ilişkiyle ilgili bir şey açıklamanın? Bir kafe mi, bir restoran mı, Nişantaşı mı, Etiler mi, cadde mi? Neresi, yeri neresidir yani? Çünkü orada kendilerini aman hadi çabuk falan deyip rahatsız eden bir negatif ortamda yok. İstanbul Havalimanı ve bomboş ve arkadaşlar mikrofon soru soruyor.
Akif de gayet güzel sorularını soruyor. Akif de bu arada tam böyle havalimanı muhabiri oldu. Çok iyi istihbarat alıyor oradan belli. Birinden herhalde bir uçuş bilgileri falan geliyor değil mi?
Çünkü başka türlü saati dakikayı bilemezsin.
Evet. Çok acayip akıyor bilgi.
Orada, orada herhalde böyle birisi var.
Evet evet.
Hayranı onun da.
Evet evet.
Saat üçte o geliyor, beşte bu geliyor, altıda bu geliyor diye.
Tıkır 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 güzel görüntüler geliyor Akif'ten.
Çünkü bizim eski gazetede çalışırken de arkadaşlar hemen böyle havalimanından birilerini e, kollamaya çalışırlardı. Ben bir gün bizim Uğur Soysal'a dedim ki oğlum Bodrum'a kim gitse dakikası dakikasına, rotarına kadar bekliyor.
Evet evet. İnişine kadar değil mi?
Sen dedi öyle gidip bütün gün beklediğimi mi düşünüyorsun dedi.
Ha işte.
Buluyoruz, istihbaratı geliyor alıyoruz diyor.
İstihbarat geliyor. Şu saatte şu uçağa biniyorlar. Uçakta biraz gecikme var filan.
Rotarına kadar biliyorsun. Tabii tabii. Aynen öyle.
E, Mithat Can'la Alina'ya böyle bir geri dönelim. E, Akif de haklı olarak Mithat Can'ı görememiş. Alina'yı tek sanıyor çünkü Mithat Can valizlerin arkasına, valizleri taşıyan aracın arkasına saklanmış.
İşte bak bir yöntem.
Niye böyle bir şey yapmış onu da anlamadım.
İşte çekmesinler diye herhalde.
Ha evet, gizlenmiş o. <laughs> Adam valizleri çekiyor.
Sanki
O da onun arkasından kendini paravan değil mi? Onun şey valiz arabasını paravan yapmış kendine.
tabii sanki hani böyle sizi havalimanında karşılayıp otele götürecek görevliler falan <laughs> vardır ya böyle.
<laughs> Evet. Aynen.
Yalnız e, bu çiftin de işi biraz kolay değil.
Aa, şimdi
Mithat Can Özer'den dolayı e, dört yıldır beraberler. E, şimdi Takvim Gazetesi'nde yer almıştı. Portekiz vatandaşlığını kazanmak istiyormuş e, Mithat Can Özer takvimdeki iddiaya göre. Bunu da ancak dört yıl sonra elde edebiliyormuş. Nikahı da dört yıl sonraya karar vermişler. Yani nikah masasına oturmayı başarabilirlerse e, sekizinci yılda evlenecekler. Ne diyeyim yani?
sekiz yüz bin euroya Portekiz'den evet evet ev almış.
Ama bak Portekiz'den geliyorlar zaten.
E, vatandaşlığı almak için de haftanın yedi günü orada bulunmak durumundaymış. Zaten dikkat edersen sık sık da gidip geliyorlar beraber.
Evet, bir Portekiz işi var.
Ve e, ne zaman olacak alacak vatandaşlığı? iki bin yirmi yedi yılında ve iki bin yirmi yedi yılında da evlenmeyi planlıyorlar. Yani daha dört yıl daha bekleyecek Alina Boz. Şimdi ilişkilerinin dördüncü yılındalar. Bu ilişki başladığında Alina daha yirmi yaşındaydı. Şimdi oldu yirmi dört. Bir dört yıl daha bekleyecek, yirmi sekiz. İnşallah korktuğumuz başımıza gelmez.
Yani fena değil.
Genelde ünlüler dünyasında şöyle bir şey oluyor. İlişkiler sürüyor işte altı yedi yıl. Sonra o erkek bir anda ayrılık kararı alıyor ve diyor ki fikir ayrılığı yaşıyoruz ya. sekiz yıldır hiçbir fikir ayrılığı yoktu da ne oldu da fikir ayrılığı?
Ya bir de
Ters düştük, anlaşamıyoruz. Ayrıldıktan sonra altı yedi ayda tanıştığı başka biriyle de nikah masasına oturuyor.
bir de şöyle bir şey türedi. Fikir ayrılığının yanı sıra o eskiden beri de vardı. Sorumluluk almak istemiyorum.
Hı.
Hani böyle çoluk çocuk, aile birliği falan.
Aa, onu söylüyor, sonra nikah masasına oturuyor.
Sorumluluk almak istemiyorum. Dün de böyle oy kullanırken, böyle sırada beklerken şöyle ben de sağdan soldan dinliyorum kim ne konuşuyor.
Senden kaçar mı?
Kulak böyle oldu. Şimdi bir hanımefendi diyor ki, aa evlenmedi mi sizin çocuğunuz? Kızlar büyümüş, iyi yetişmiş, iyi okulları falan bitirmişler.
Ee,
Ee, ya diyor çocuklar diyor, diyorlar ki diyor hadi torun istiyorum, mutlu bir evlilik istiyorum. Diyormuş ki çocuklar e, sorumluluk almak istemiyoruz. Bak yine aynı şey. Ben, benim yakın çevremde de var.
evet. Evet.
Yani
Şimdi tabii ünlüler dünyasında yeni bir kamuflaj yöntemi görüldü. İlk defa görüyoruz böyle bir şeyi de. Bakalım diğer ünlüler de deneyecek mi? <laughs> Bagaj arabasının <laughs> arkası.
isterseniz bagajın içine girin.
Ay sinirim bozuldu.
Uçağınız rötar yapsa da karşınızda Akif'i buluyorsunuz. Uçuş bilgileri Akif'te. <laughs> Hiç fark etmiyor.
Aynen ama ama Akif de dikkat edersen o kadar iyi kamufle etmiş ki kendini Mithat Can. Akif bile <laughs> görmedi. Bekliyor benim elimdeki uçuş listesinde.
Mithat Can da vardı ama yok.
Aa, arada indi mi?
<laughs> Ama yok ama ne diyor?
<laughs>
Ses açabiliyor muyuz arkadaşlar? Biraz daha geriye gidelim. Aa, siz de mi buradaydınız? O te- Heh.
Tipi de değişmiş.
Vallahi kusura bakmayın.
Bir tık daha alabilirdik geriye aslında.
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Güzel bir tatil yaptınız. Şimdi Türkiye'ye döndünüz. Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mıdır?
Eyvallah, yolunda, güzel gayet.
dört yıldır birlikte olan Alina Boz'la Mithat Can Özer'in
Evet.
Yani Alina Boz'la aslında kızcağız daha çok şey konuşmak istiyor. Bak sörf yaptık falan diyor ama Mithat Can Özer'in üzerinde yaratmış olduğu, söylemese bile bir psikolojik baskı gibi bir şey vardır ya, ağzınızdan çıkarsa yanınızdaki ne der ne düşünür diye konuşamıyor.
Konuşamıyor, evet.
Yoksa ömrünün baharında gencecik bir kız, aşkıyla ilişkisiyle ilgili insan konuşmak ister o yaşlarda.
Aynı şeyi aynı şeyi kimde hissediyorum biliyor musun? Aslı Enver'in eşi Berk'in de.
Evet, aynen.
Berk'in de böyle bir konuşmayı seviyor ve konuşmaya meraklı gibi geliyor ve Aslı araya giriyor.
Aslı Enver'den.
Konuşsun istemiyor.
Evet.